İşte kadın karşıtlığı, kadın, işte bakımlı oldu mu kadına olmadık laf söylüyorlar. Güzel oldu mu olmadık laf söylüyorlar. Çirkin oldu mu rahatlıyorlar. Çıtlar çıkmıyor. Sokağa çıkıyorum genç kızlar, yani yüzde seksen doksanı bakımsız çocuklar. Canlarım benim, hep böyle zayıf da kalmışlar. Çünkü kendine bakmaya gerek duymuyor ki çocuk. Çünkü güzel olsa olmadık laf söyleyecekler. O da çirkin olmayı tercih ediyor bir kısmı. Bir kısmı bakımsız olmayı tercih ediyor. Bir kısmı vücudu çelimsiz de olsa, zayıf da olsa onu ilgilendirmiyor. Bir kısmı çok fazla kilo almış. O da onu ilgilendirmiyor. E, bu kadar basarsan üstüne, bu kadar baskı yaparsan, eziyet edersen böyle korkunç veya çok istenmeyen yok veyahut acı sonuçlar olur işte böyle. E sonucunda da homoseksüel oluyor bir kısmı. Çünkü güzel kadın olmayınca, adam kadına karşı sevgi olmayınca, kadına karşı içinde özlem olmayınca tertemiz yol varken iğrenç yollara, çirkin yollara giriyorlar. Kur'an'a göre bu yollar iğrenç ve çirkindir. Ben de Müslümanım. Fakat tabii iyi olan Allah'a çok şükür müdahale ediyoruz. Mesela bak, homoseksüelle Cumhuriyet tarihi hiç kimse ses çıkaramamıştır. Gümbür gümbür dünyayı başlarına yıkıyoruz. İnanç olarak yanlış olduklarını anlatıyoruz. Ha gidip ezelim, başlarını dağıtalım, işte asalım, keselim bunu demiyoruz. Zulüm yapılsın demiyoruz. Uyaralım. İlimle, irfanla, kanunla, hukukla. Ne gerekiyorsa yapalım.